Getting all dressed up with a fresh haircut. If you're pissing to stay around yours tonight, you can jump into a cab, there's no need to drive. The gas filled up, 'cause tonight it's alright. If you're feeling lucky, might find yourself somebody tonight. Yeah. Gonna just set it off, make it up.
Merhaba. Bugün bir bahar makyajı videosu çekmek istiyorum. Gerçekten bu baharda bu tarz makyajlar yapmaya başladım. Gerçi bahar da yeni başladı ama ben de bu tarz makyajlar yapmaya yeni başladım. Nasıl yaptığımı görmek istiyorsanız izlemeye devam edin. Birazdan çok perişan olacağım. Evet, şimdi makyaja başlayalım. İlk önce son zamanlarda kullanmaya başladığım Smashbox markasının Photo Finish Primer Oil'ını kullanacağım. Bu ürünü 3-4 kere kullandım henüz ve denemeye devam ediyorum. Şöyle 3 damla falan yetiyor. Şu an için gerçekten çok çok iyi nemlendirdiğini ve daha canlı bir görünüm verdiğini söyleyebilirim. En azından makyajın altına sürdüğüm zaman daha sağlıklı göründüğünü gözlemledim şu an için. Bakalım daha neler olacak. Şimdi de gözümün altını kapatacağım. Bunun için yenisini açtığım bir Maybelline Age Rewind kapatıcıyı kullanacağım. Bundan bayağı memnunum. Baharda yüzümde bir ağırlık hissetmek istemediğim için ama bir can gelmesini yine istediğim için ve doğal makyajdan yana olduğum için yine kalın yapılı bir şey değil de tabii ki de ince yapılı, fondöten bile denemeyecek bir ürün kullanacağım. MAC'in Face and Body'sini kullanacağım. Bu ürünün örtücülüğü gerçekten yok denecek kadar az. Şuradaki sivilce lekelerim falan hep duruyor. Göz makyajına geçmeden önce şu dudaklarımı da bir nemlendireyim. Göz makyajı yapacağım diye sizi şöyle bir yanıma aldım. O zaman hemen başlayalım. Son zamanlarda çok sevdiğim bir paletten yardım alacağım. Neden yukarıdan gösteriyorsun derseniz aynası aşırı pislenmiş. Neyse <laughs> şu tonlar benim ihtiyacım olan tonlar. Bugün pembe gibi tonları kullanacağım. Bunun adı Oh So Special 658 paleti. Sanıyorum ki ilk önce şu renkten başlayacağım. Bu rengi gözümün katlanma bölgesine bir sıcaklık versin diye uyguluyorum. Ben böyle makyaj yaparken aynayı böyle gözüme sokuyorum. Siz de mi öyle yapıyorsunuz? Yani öbür türlü göremiyorum. Gözüm bozuk zaten de.
Fırçada kalanı şöyle gözümün altından da geçiyorum. Şimdi burada görmüş olduğunuz inanılmaz tatlı pembe turuncuya yakın bir şeftali tonunu alıyorum. Konuşamadım. Bunları yine eski fırçamla şöyle bir karıştırıyorum. Şimdi bu renklerin ikisini karıştırarak aldım ve gözümün kapağına uyguladım. Ve buradaki renkle devam ediyorum. Bu biraz daha açık bir pembe. Onu da gözümün iç köşelerinde bu renkle birleştiriyorum. Gözlerimin altına fırçamda kalan pembeyi biraz geçeceğim. Gözümün dış köşelerine birazcık daha derinlik katması için burada gördüğünüz, göremediğiniz, şurada gördüğünüz kahverengi rengi uygulayacağım. Kahverengi rengi. Şimdi de gözümün altına birazcık far uygulayacağım. Bu farlar sırayla pembeden, kullandığım, başladığım pembeden kahverengiye doğru gidecek. Kaşlarıma geçmek istiyorum. Kaşlarım için Maybelline'in Brow Drama isimli kaş rimeli mi diyeyim? Kaş rimelini kullanacağım. Bir tek bunu kullanıyorum ve çok memnunum. Gördüğünüz gibi çok az bir renk veriyor. Ve hani bayağı sabit tutuyor. Paletteki bu aydınlık rengi kaşlarımın altına uygulayacağım. Bir paletle işi bitirdim. Aslında iki palet kullanacaktım ama vazgeçtim. Şuradaki siyah rengi kirpik diplerime geçeceğim.
Getting all dressed up with a fresh haircut. If you listen to
Ve bu geçtiğim siyahı biraz dağıtacağım. Şimdi de son adım artık rimelimi uyguluyorum. Bunun için ilk defa deneyeceğim bu Kiko'nun False Lashes Concentrate. Fırçası da böyle.
So just get onto the
Rimeli bayağı beğendim.
Yüzüme bir bronzer uygulayacağım. Her zamanki gibi Bahama Mama'nın, bundan sıkıldınız galiba ama <laughs> bunu bitireceğim. Söz verdim kendime, bitireceğim. Bu bronzer'ı uyguluyorum. Yüzümü biraz ısıtacağım.
Fellas with the hands up, you can tell this jam is straight off the hook tonight, and there ain't nobody in there looking about.
Bu adımdan sonra burun kenarlarıma çok hafif, çok çok hafif aynı bronzerla geçiyorum. Buraya da çok az gölge vermek istedim. Son zamanlarda severek kullandığım Body Shop'ın Lip and Cheek Stain'lerinden bu rengin adı Vineyard Peach 010 rengi. Bunu ben yanaklarıma uygulamayı çok sevdim. Çok doğal bir renk veriyor. Üstelik de kalıcı gerçekten ve kolay dağılıyor. Hani Benetint gibi hemen böyle yapışıp kalmıyor. Aydınlatıcı için her zamanki gibi Mary Lou'yu kullanacağım. Ben çok seviyorum. Bu makyajda aydınlatıcıyı tabii ki de bol kullanacağım. Ve burnumun üzerine, dudağımın üzerine tabii ki de uyguluyorum. Evet, bu benim makyajımın bitmiş hali. Sadece dudaklar kaldı. Dudaklar için de iki ruj arasında kaldım. İkisini de sürüp size göstereyim diyorum. İlk rujum Estee Lauder'ın Fragile Ego isimli ruju. Avon'un Perfectly Matte serisinden Hot Plum rengini kullanacağım.
At the break of dawn, we'll grab our coats.
Bu rujdan çok emin değildim ama bu makyajımda kullanmak istedim. Bence rengi bayağı güzel. Değişik bir renk yani. Makyajım gördüğünüz gibi bitti. Umarım bu makyaj hoşunuza gitmiştir. Eğer bu makyajı beğendiyseniz beğene tıklamaktan ve diğer videolardan haberdar olmak için, kaçırmamak için abone olmaktan kendinizi alıkoymayın, çekinmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ellerimi nereye sokacağımı bulamadım.